Yılların son sınıftayız artık. Teğmen çıkacağız, kıtalara dağılacağız. Ee, ben piyade subayı olarak e, mezun olacağım. Ee, belki nereye kura çekip gideceğim onu bilmiyoruz. O an içinde henüz bir altı ay bir süreç var. Şimdi o dönemde e, şöyle bir imkan çıktı. Dediler ki harp okuluna öğretim üyesi gerektiriyor, üniversiteye e, gidebilir diye. Fakat şartlar koymuşlar. sekiz on tane şart var. Yabancı dili şu kadar yüksek olacak. Başarı durumu işte dört üzerinden üç yetmiş bir üzerisi olacak. Değil mi? Birçok şart var. Şimdi düşündüm kendi kendime o anda. Şimdi önüme yeni bir yol açılacak çizgi. Ben piyade subayı olacağım. Buraya gideceğim diye bir yol çizmişim kendime ama bir yanda böyle bir imkan da açılıyor diğer taraftan. Şimdi kendim yönümü bu tarafa çevirebilmem için de o şartları yerine getirebilmem lazım. O şartlar o kadar uzak şartlar ki, o kadar zor şartlar ki, kendi kendime çok düşündüğümü hatırlıyorum gece. Ya ne yapayım? İşin kolay yönü bu. Bu hazır zaten. Bu yola girmişsiniz. Bir çaba gerektirmiyor ama. Burası çaba gerektiriyor. Bayağı büyük bir çaba gerektiriyor. O andaki kararım hakikaten şimdi e, şu ana gelmeme en büyük etkenlerden birisi olmuştu. İyi ki de vermişim diyorum. Bu kararı verdikten sonraki durumu anlatayım. Altı ay içerisinde belki benim uyuyabildiğim süre e, günde iki saat ya üç saat. E, bırakın onu mesela abisi asker olan veya büyüklerinden asker olanlar bilir, askere gidenler bilir. Askere gittiği zaman askerin dört gözle beklediği şeylerden birisi de izindir. Ya cumartesi pazar olsa da izne çıksam, biraz şu ortamdan uzaklaşsam, biraz e, gezsem, eğlensem etmek suretiyle belirlediğim o hedefe ulaşmak için aşırı çaba sarf ettim. Birçok güzelliklerden kendimi mahrum ettim. Ama çok şükür diyorum, iyi ki böyle kendime bir yön çizmişim. Ve sonuçta çok şükür o doğrultuda e, ilerleme fırsatı oldu. Bir piyade subayı olacağım ama bir mühendis subay olarak e, silahlı kuvvetlerde görev yaptım. Mühendisliğimizi icra etmek şeyde. Hala o mühendisliğimizi şu anda da kullanıyoruz. Bu aslında e, o anda verilen bir karar. Ama o zorlukları kabullenerek verilen karar. Şimdi aynı şey sizler için de geçerli. Karar, Müdür Bey söyledi biraz, biraz önce, artık bir sınav var önümüzde.
O zaman bu sınavda başarılı olabilmek için fedakarlık şart. Bu fedakarlığı anneniz babanız da istiyor zaten. Öğretmeniniz istiyor, müdürünüz istiyor, diğer yöneticileriniz istiyor okulumuzdaki. O zaman size de bu kararı yerine getirmek, uygulamak kalıyor. Ee, inşallah doğru kararlar verirsiniz hayatınız boyunca ve inşallah e, gönlünüze göre olur her şey. Düşündüğünüz, hedefiniz doğrultusunda olur. Ee, ha buna rağmen çalıştığınız, çabaladığınız bazı şeyler gerçekleşmiyorsa da üzülmenin de çok büyük bir anlamı yok. Ondan sonra yaptım, çabaladım ama buna rağmen başarılı olamadım. Bu ayrı bir konu. Ama hiçbir şey yapmadınız, sonra başınızı taşlara vuruyorsanız o zaman haklısınız. Başınızı taşlara vurmak.